Sevgili seyirciler, burası Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma. Bir oturumdan şu anda bir tek kare bir fotoğraf görüyorsunuz. Niye bu haberlerin ardından bir anda Duma'ya geçiyoruz? Çünkü alt kanadı parlamentonun Duma'nın sürpriz bir konuğu vardı. Tarihinde Çin Devlet Başkanı dışında hiçbir yabancı devlet adamını ağırlamayan Duma'da ilk kez bir Türk siyasetçi konuştu.
Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Vladimir Jirinovski tarafından karşılanan Haydar Baş, salona girişi sırasında böyle alkışlandı.
ABD, Çin, İngiltere,
Baş Duma'da kendisi tarafından ortaya atılan ve Rusya tarafından uygulanan milli ekonomi modelini anlattı.
Milli ekonomi modeli sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömüyor.
İlk kez bir Türk siyasinin ekonomi briefingi verdiği Duma'daki konuşmayı çok sayıda siyasetçi, akademisyen ve ekonomi öğrencisi de takip etti.
Devletin hazinesine bırakılması,
Rusya parlamentosunun alt kanadı olan Duma, bugüne kadar yabancı devlet adamları arasında yalnız Çin Devlet Başkanı için açılmıştı.
devletin gelir kaynağı olarak önümüze çıkacaktır.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın Rusya Parlamentosu Duma'da milli ekonomi modeli üzerine yaptığı konuşmayı milletvekilleri ve Moskova'da ekonomi eğitimi gören üniversite öğrencileri de takip etti. Programın sonunda dinleyicilere mikrofon uzattık. Milli ekonomi modeli üzerine görüşlerini aldık. İşte aldığımız cevaplar.
Burada bir ekonomi enstitüsünde öğretim görevlisiyim. Öğrencilerimle birlikte bu toplantıyı takip etmeye geldik. Milli ekonomi modelini Rus basınında çıkan haberlerden biliyorum. Tezin sahibinin buraya kadar geldiğini öğrenince bu fırsatı kaçırmak istemedim. Tezi bir de sahibinden dinlemek istedim. Profesör Haydar Baş'ı dinledim. Modelinin dünyanın içinde bulunduğu kriz ortamında yeni bir çözüm yolu olacağını düşünüyorum.
Gençliğimiz komünizm ve sosyalizm altında geçti. Bu sistemler bizi yıllarca sömürdü. Sovyet Sosyalist Birliği'nin dağılmasından sonra kapitalizme umut bağladık. Ancak burada da umduğumuzu bulamadık. Üstelik eski günleri de arar hale geldik. Şimdi ülkemizin önündeki çıkış yolu olarak altında bir Türk'ün imzası olan milli ekonomi modelini görüyoruz.
Нас отправил наш институт. Институт наш, мы от института приехали.
Университета посоветовал съездить.
Bizim üniversitenin rektörü bu vakaya gelmesini tavsiye etti. Buraya gelmesini, buraya geldik.
Больше человеку свободу начали давать.
Yani insan hürriyeti meselesi çok yani hoşuna gitti ve yani bu gerçek insan modeli, yani en beğendiği şey insana yönelik bir model.
Ну, мероприятие было интересное, соответственно, данная модель экономики.
Adil Rusya Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanıyım. Bu model realist bir model. Bu modeldekiler hayal değil. Rusya'da da kullanılabilir, Türkiye'de de kullanılabilir. Yani ülkelerimiz bu modelden çok fayda görebilir.
Делать поправки. То есть, ну, сама в общем модель, она хорошая.
İzleyiciler arasında Political Science okuyan gençler vardı. Onlara soracağız acaba nasıl buldular? What's your name? Valerie.
Valerie.
Okay, Valerie. What was your name?
Valeria.
İki tane Valerie ile beraberiz. Tesadüfen ikisinin de ismi Valerie. Did you listen Professor Haydarbaş?
I think our country and all over the world need a new economical system.
Bütün ülkemiz ve bütün dünyanın yeni bir ekonomik sisteme ihtiyacı var diyor. Professor Haydarbaş has new system. What do you think about it? Did you like it?
I think it's right. We need new economical system, and I listened Professor Haydarbaş, and I liked very much.
Okay, teşekkürler. Tekrar söylediğim gibi bütün dünyanın yeni bir ekonomi sistemine ihtiyacı var ve Profesör Haydarbaş'ı dinledim. Hem hoşlandım hem de çok doğru buldum söylediklerini, katılıyorum diyor efendim. Thank you very much, Valerie. So Valerie, what do you think about the economical system?
And I think our country
Bence bütün dünya ve ülkemizde uygulanmak üzere yeni bir ekonomi modeli denenmeli. Bu model çok yeni ve iyi bir model. Evet, dinledim ve çok beğendim.
Yes, I liked very much.
Изучил книгу Хайдарбаша.
Duma'da milletvekiliyim. Profesör Doktor Haydarbaş'ın kitabını okudum, inceledim. Gerçekten eşsiz bir eserdir. Buhrana giren insanlığa can simidi olabilecek düzeyde bir model.
Eğer milli ekonomi modelinin tüm ayrıntılarını biz burada uygulayabilirsek çok çok bahtiyar oluruz. Ev hanımlarına maaş gibi projeler tam olarak uygulanırsa bu muhteşem bir şey olur. Benim bir muhasebe şirketim var. Ben hayatımda ekonomiye böyle bir yaklaşım görmedim. Bu modeldeki projeleri tam anlamıyla uygularsak biz çok mutlu oluruz.
Modeli çok beğendim. Adil gelir dağılımı olmadan dünya sürekli krizlere giriyor. Şimdi bu model krizlerin ortadan kaldırılması için bir yol gösteriyor. Modelin en beğendiğim yönü faizi ortadan kaldırması. Yani paranın maliyetsiz olması lazım. Çünkü para sadece emeğin karşılığı. Onun için bu fikirlere katılıyorum ve beğeniyorum.
Как бы стоит послушать у людей, которые понимают ее и разбираются в ней.
O kadar bu yani çok bizi ilgimizi çekti çünkü burada çok bilim adamı var. Yani o şimdi biz ekonomi enstitüsü talebeleriyiz. Onun için yani ana kaynaktan ekonomi hakkında bilgi alması bizim için çok güzel.
Parlamentomuzda ilk kez böyle bir program düzenleniyor. Milli ekonomi modeli üzerine yapılan özel oturumu takip ettim. Zaten modeli daha önceden kendi politikacılarımızdan duymuştum. Merak ettiğim bir modeldi. Bu program çok önemli ve etkili oldu. Haydar Baş'ın kaynaklar sınırsız, ihtiyaçlar sınırlı ifadesi ilgimi çekti. Düşündüğümde doğru bir çıkarım olduğu kanaatine vardım. Çünkü insanlık şu ana kadar hiçbir kaynağı tüketemedi. Zaten tezin sahibi olan Haydar Baş da az önce Duma'da yaptığı konuşmada bunu ifade etti. Faydalı bir seminer oldu. Haydar Baş iddialı bir isim. Sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömdüklerini söyledi. Bu ifade oldukça ilgimi çekti. Rus hükümeti birkaç yıldır doğum yapan kadınlara maddi destek veriyordu. Burada konuştuğum Rus milletvekili Lisiçkin bu projenin milli ekonomi modelinden alıntı olduğunu söyleyince çok şaşırdım. Uzak coğrafyalardan çıkan bir fikrin ülkemizde hayata geçirilmesinden, üstelik de bu fikrin sahibini birebir dinlemekten zevk aldım.
Уникален.
Kapitalizm ve sosyalizm dünyaya huzur getirmedi. İnsanlık kendisine yeni bir çıkış yolu arıyor. Biz bu çözümün Rusya'dan çıkmasını bekliyorduk. Ama beklenen çözüm Karadeniz'in öbür tarafından, Türkiye'den çıktı. Milli ekonomi modelinin beklenen çözüm yolu olduğunu düşünüyorum.
Много заранее об этом, и я знала.
Rusya'da enerji sektöründe yönetici olarak çalışıyorum. Ekonomi sisteminin kurucusunun konuşmasını dinledim. Doğal olarak sektörümle ilgili başlıklar dikkatimi çekti. Haydar Baş, madenler devlet millet ortaklığıyla işletmeye açılmalı diyor. Bu, milli devletleri emperyalizmin ağından kurtarmak için çok akıllıca bir yöntem.
Личности человека. Это очень здорово, очень интересно. Мне было очень приятно послушать.
Идет разброд и шатание. Вот, слава богу, есть.
Adım Alexander Bobrovski. Duma'da milletvekili yardımcısıyım. Biraz önce burada yapılan sunumu dinledim. Birçok yeni fikirle karşılaştım. Mevcut sistemlerin çaresiz kaldığı, çözüm üretemediği sorunların çözümünün milli ekonomi modeli olduğunu gördüm.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın geçtiğimiz Şubat ayında Rusya Parlamentosu Duma'da yaptığı Milli Ekonomi Modeli sunumunun yankıları sürüyor. Modeli 2006 yılından bu yana kalkınma programlarını alan Rusya'nın ekonomisi dünyanın zirvesine yerleşti. Milli Ekonomi Modelindeki vatandaşlık maaşı ve doğum ikramiyesi gibi projeleri hayata geçiren ülke adeta güllük gülistanlık oldu sayın seyirciler. Bu ülkedeki değişimi, Rusya'daki değişimi Türkiye'ye gelen gurbetçiler, orada yaşayanlar bakın nasıl anlatıyor.
27 Şubat 2013 Rusya ekonomisi için milat oldu. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Rus Meclisi Duma'da kendisine ait milli ekonomi modeli hakkında sunum yaptı.
Piyasada olması gereken para
2006 yılında milli ekonomi modelini kalkınma programına alan Rusya, bu sunumun ardından modeli her yönüyle uygulamaya başladı. Modelin Rusya'nın ekonomisine ve sosyal yaşamına gözle görülür etkileri oldu.
Oradan evli, oradan.
6 yıldır Rusya'da yaşayan Saadettin Özcan Teber çifti, milli ekonomi modelinden duydukları memnuniyeti dile getirmek için Bağımsız Türkiye Partisi İzmir İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Gurbetçi çift burada il başkanı Adem Birinci ile görüştü.
Haydar Baş Bey geldiğinde işte onun modelini uyguladıklarında bu memleketin şeyi düzeldi, yani ekonomisi de düzeldi, milletin yaşantısı da düzeldi.
Rusya'nın canlanmasında milli ekonomi modelinin içerisinde yer alan projelerin hayata geçirilmesi büyük rol oynadı. Örneğin çocuk parası. Rusya'da Mart ayından bu yana her doğan çocuk için ailesine ikramiye veriliyor.
İlk doğan çocuğa sütünü, bezini, bakımını onu veriyor. Ondan sonraki ikinci çocuğa 15 bin dolar para veriyor. Üçüncü çocuğa da şehirden arsa veriyorlar.
Doğum ikramiyesi projesinin ardından Rusya'da doğum oranları 4'e katlandı.
İşte o teşviği başlayınca Haydar Beş Bey'in söylediği o teşvik başlayınca artık bir bakıyorsun artık biri yanında biri de arabanın içinde herkes ikişer üçer tane 3-4 senedir çocuk yapmaya başladılar.
Rusya'nın uyguladığı tek proje doğum ikramiyesi değil. Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelinde yer alan vatandaşlık maaşı projesi de hayata geçirildi. Rusya'da genç, yaşlı, kadın, erkek herkes vatandaşlık maaşı alıyor.
Şu anda benim yaşım 65'i doldurduğu için bana bile maaş bağladılar. Şimdi bana bile maaş veriyor, hanıma veriyorlar, bana veriyorlar. Ben hiç çalışmadım o memlekette, bir kuruş bir günde prim yatırmadım, bir şey yapmadım halde. Bana bile veriyorlar.
Vatandaşlık maaşı veriyor.
Vatandaşlık maaşı, hem de vatandaş da olmadık. Daha biz oturumla kalıyoruz orada.
Gurbetçi Teber çifti Rusya'da yaşanan bu olumlu tablonun Türkiye'deki insanların da hakkı olduğunu söyledi.
Bunu Rusya bunu Haydarbaş'ı dinleyerek bu işi başardı. İnşallah Türkiye'de bu şey şans gelir. Onu da Türkiye'de bu nasip olur da millet de rahat eder inşallah.